Artvin Atabarı Kayak Merkezi'nde temel kayak eğitimi kursu başladı. Artvin Çoruh Üniversitesi kayak antrenörlerinin verdiği kurslara yedi ila on dört yaş arası öğrenciler katılıyor.
Atabarı Kayak Merkezi Artvin'e on sekiz kilometre uzaklıkta bulunuyor. Kentin yanı başındaki merkeze her geçen yıl ilgi daha da artıyor.
Bizim için burası bir şans. E, hafta sonlarımızı burada değerlendiriyoruz. İşte uzaklara, Erzurum'a e, ya da e, Uludağ'a gitmeye gerek yok. Aynı zevki buradan da alıyoruz.
Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü ile Halk Eğitim Merkezi yetenekli gençleri keşfetmek için kayak kursu başlattı. yedi on dört yaş arası öğrencilerin kursa ilgisi yoğun oldu.
Ağacı kaymayı denemiştim, kayamıyordum. Sonra ımm, kayak kursuna katıldım. Daha iyi kayıyorum.
Atabarı Kayak Merkezi toplam uzunluğu bin üç yüz metre olan üç pistten oluşuyor. Yeni başlayanlar eğimin en çok olduğu pistte antrenman yapıyor.
Kendimize özgüvenimiz artıyor ve e, cidden böyle yamaçtan kendim kaymayı öğrendim. İşte e, bir sürü şey öğrendim. E, batonsuz kaymayı ya da farklı şekillerde kaymayı öğrendim.
Kayak üç yaşından dört yaşından itibaren başlanılabilen bilen bir spor. Ee, ufak çocukları da alıyoruz, onları rüzgarı hissettiriyoruz, kaydırıyoruz. Tek başlarına kaymaya başlıyorlar. Daha sonra yaş ilerledikçe teknik eğitimlerini vererek e, performans sporcusu haline getiriyoruz.
Çoruh Üniversitesi kayak antrenörlerinin verdiği kurslar Nisan ayı sonuna kadar devam edecek.